Okan Bey bir dolar iki virgül sekiz T L iken yüz bin dolar değerinde bir evi satın alıyor. Daha sonra bir dolar üç buçuk T L olduğunda evini yüz kırk bin dolara satıyor. Buna göre Okan Bey'in bu satıştan T L üzerinden karı yüzde kaç olur? Şimdi iki virgül sekiz T L iken yüz bin dolara ev aldıysa iki virgül sekizi yüz bine çarparım ve iki yüz seksen bin olarak ben evin fiyatını T L cinsinden bulurum. Sonra üç buçuk T L iken yüz kırk bin dolara satıyormuş. Ben bu sıfırları götüreyim. Buradaki sıfırı buraya ekledim. Yani otuz beş T L'den diyorum ki on dört bin dolara satıyor. Tamam mı? Şöyle düşünün. on dört bin çarpı otuz beş diyorum ve buradan direkt çarpamayacağım için şu on dört ile otuz beşi çarpayım. on dört, otuz beş yazdım. Bunu direkt çarpıp üç tane sıfır eklemek daha kolay. dört çarpı beş sıfır, iki elde, bir kere beş beş, beşe iki ekledim yedi. on dört çarpı üç kırk iki artı diyorum dört yüz doksan olarak buluyorum. üç tane daha sıfır ekledim. Yani dört yüz doksan bin T L'ye satmışım ben yeni evi. dört yüz doksan bine sattım. Peki kar fiyatım nedir? dört yüz doksan binden iki yüz seksen bini çıkartırsam iki yüz on bin T L kar etmişim. iki yüz on bin T L kar miktarım değil mi? Kar miktarım bölü maliyetim iki yüz seksen bin çarpı diyorum yüz ve buradan yüzde olarak karımı bulacağım. Şu üç sıfırı götüreyim. Bakıyorum burada bir tane daha sıfır var. Bunları da götüreyim. yediye böldüm üç, dört. dört ile yüzü sadeleştirdim yirmi beş. yirmi beş çarpı üçten de yüzde yetmiş beş olarak kar miktarımı buluyorum. Cevabım E seçeneğidir.